Herkese merhabalar. Katina destesi ve Rumi ile bir açılım yapacağım arkadaşlar. Video önünüze çıktıysa evrenin mutlaka size bir mesajı var demektir. Lütfen sonuna kadar izleyin. Bakalım 2025'te sizi neler bekliyor? Açılımımızın konusu bu. Bu şekilde niyet aldım. Bu şekilde yapacağım. Konuşturma kartlarından da yine videonun sonunda işte aklınızdaki kişiler size ne söylemek isterdi diye kartlardan seçeceğiz. Uyumlanan arkadaşlar etkileşim bırakmayı unutmasınlar. Aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar videonun devamının gelmesi için gerekli olan bir şey. Bakalım 2025'te seni neler bekliyor? Aşk, iş, ilişki, kariyer, eğitim, her anlamda sağlık, her anlamda seni neler bekliyor? Evrenin sana mesajı ne? Bakalım Katina destesi bize neler söyleyecek. Şimdi arkadaşlar çevrenizde çok fazla ikiyüzlü insan var. Yani gerçek yüzlerini sizden gizliyorlar. Bunlar partneriniz veya arkadaşlarınız olabilir. Yani güvendiğiniz birilerinden bahsediyorum. Sanki bu şey gibi geliyor bana. Arkadaş çevrenizden birileri olabilir gibi. Çünkü biraz böyle çevrenizde gözdesiniz, sivrilmişsiniz, zekisiniz, akıllısınız ve bir şeyiniz var yani. Kendinize has bir tarzınız var. Bundan dolayı dikkat çekiyorsunuz ve bu kişilerin de size karşı böyle bir kıskançlık duygusu mu diyeyim, enteresan duyguları var. Biraz hırs yaptıklarını görüyorum. Yanınızdan da ayrılmıyorlar. Orası ayrı bir şey ama lütfen temkinli olun, dikkatli olun. Çok güvenmeyin, her şeyinizi paylaşmayın. Şimdi özel yaşamınızda ve iş anlamında önünüze çok güzel böyle beklemediğiniz fırsatlar çıkabilir. İş anlamında iş değiştirebilirsiniz, terfi alabilirsiniz, yeni birileriyle tanışabilirsiniz. Yani ya da birileriyle ortak iş yapabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Kendi işinizde yapabilirsiniz. Aşk anlamında da böyle yeni birileriyle tanışmak, işte flört etmek, özellikle arkadaş çevresiyle bir aradayken olma ihtimali yüksek gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi yalnız şöyle bir durum söz konusu gibi. Hayatınızda bir kişi var ve bu kişiyle defalarca problem yaşamışsınız gibi. Gerek aile çevresi, gerek işte ekonomik şartlar. Bunlardan dolayı sanki sürekli sınanmışsınız ve sürekli zorluklarla karşılaşmışsınız gibi görünüyor. Aslında niyetiniz böyle ciddi. Yani bir evlilik düşüncesi var ve bunun da yakın bir zamanda olacağı görünüyor arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişiyle işte nişanlıysanız evlenme, flört aşamasına ya da sevgiliyseniz nişanlanma, ailelerin tanışması, yani bir adım öteye taşımak gibi bir durum söz konusu. Bazı insanların sizi böyle önemsemediğini falan düşünüyorsunuz bazen. Yani bu tarz duygulara kapılıyorsunuz. Çünkü çok fedakar bir yapınız var ve herkese her zaman böyle yardımcı ve destek olmuşsunuz. Bundan dolayı da hani aslında karşılık beklemiyorsunuz ama umursanmamak ya da kimsenin size ya senin de ne gibi bir problemin var vesaire ya da yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı gibi bir soru yöneltilmediği için kendinizi böyle bir farklı duygular içine sokmuş olabilirsiniz. Lütfen bunu yapmayın. Şimdi sizi üzecek bir takım durumlar olabilir. Bununla alakalı da biraz daha böyle dirayetli olmanız gerekiyor. İyimser düşünmeniz gerekiyor. Yani başınıza hangi sıkıntı gelirse gelsin her şey yolunda. Bunu da toparlayabilirim, bunu da başarabilirim, bunun üstesinden gelebilirim gibi. Yani o tarz düşünmeniz gerekiyor. Biraz böyle bu durum uzun vadeye yayılabilir ama hani gecikiyorsa güzelleşiyordur ya. Bazı şeyler geç olacak ama güzel olacak gibi görünüyor. Ha, bir takım gözyaşlarınız var bu durumlarla alakalı. Ama diyor ki değişecek, sabırlı ol ve pes etme. Şimdi bu bahsettiğim yüzündeki maske olan kişiler var ya, yani kendini saklayan kişiler. Bunların maskeleri de düşecek. Bu kişilerin de kim olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Amaçlarını anlayacaksınız. Bu kişiler yüzünden ilişki hayatınızda, partnerlerinizle sorun yaşayabilirsiniz. Yani bu illa işte arkadaş olmak zorunda değil. Aile içi birileri de olabilir. Yani sizin mutlu olmanızı istemeyen birilerinden bahsediyorum. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Özellikle iş anlamında yüksek mevkiye gelmek, itibar kazanmak, etraf tarafından çok sevilmek durumlarınız var. Bu size kin güden, sizi kıskanan, işte size nankörlük eden, dost gibi görünen kişinin de amacına ulaşamayacağı net bir şekilde görünüyor. Ama dediğim gibi sizi yıpratabilir, üzebilir bunlar. Bir de aklınızda böyle kalbinizde ayrıldığınız partnerleriniz ya da ne bileyim özlediğiniz biri, arkadaş da olabilir bu. Yani kalbinizden geçen biri varsa şayet bununla ummadığınız anda böyle bir anda karşınıza çıkabilir, karşılaşabilirsiniz gibi görünüyor. Aşk hayatınla alakalı da ayrıysan, küssen, problem varsa ya da işte sevgisinden emin olamıyorsan şunu söyleyebilirim. O seni gerçekten dürüst bir şekilde seviyor.
Yani aşkınız gerçek ve gerçekten büyük. Tabii ki sınanıyorsunuz ama bu düzelecek gibi. Ve hani aranızda her ne türlü problem olursa olsun tekrar bir araya geliş ve bu işin ciddiyete gitmesi net bir şekilde var. Şimdi bazı bir takım hoşunuza gitmeyen huyları olabilir yani. Bu onun kişisel özelliği. Bunu değiştirmek için uğraşmayın. Yani bu sizi yıpratır gibi. Çünkü de hiçbir şekilde bazı özelliklerini değiştirmeyecek gibi görünüyor. Para anlamında da şöyle söyleyebilirim. Bu beklediğiniz iş işte terfi, zam ya da kendi işinizi yapma durumundan sonra maddi anlamda böyle uzun soluklu güzel kazançların var gibi görünüyor. Şimdi bakalım Rumi'den de şöyle birkaç tane kart alalım. Neler söyleyecek. Şimdi her zaman diyor her koşulda üzülsen bile, acı çeksen bile hani dedim ya gözyaşların var. Lütfen diyor vicdanlı merhametini kaybetme. Acı diyor içinde merhamet barındırıyorsa bu senin için bir hazinedir diyor. Yani böyle bir yapım var zaten. Kimseye zarar verebilecek biri değilsin gibi. Kendi içinize, kendi özünüze dönmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kendinizin farkına varmanız gerekiyor. Kimseden hiçbir şey beklememeniz ve her koşulda pes etmemeniz gerekiyor. Ve diyor ki kendini geliştir, kendin için bir şeyler yap. Hayatın değişsin istiyorsan çabala, uğraş, emek ver. Yani pes etme. Bakalım başka neler söyleyecek. Sen diyor eğer mücadeleni bırakmazsan ve diyor biraz da böyle duaya yönelirsen senin önün maddi manevi her anlamda açık, başarıların fazlasıyla var. Ve hani evlilik düşüncen varsa da diyor evliliğinde çok mutlu olacaksın.
Aşk herkese nasip olmaz. Seçilmiş insanların şansıdır. Ve aşkın diyor bir sürü dili vardır. Yeter ki anlamayı, anlatmayı, anlaşmayı bil. Yani arkadaşlar Rumi de diyor ki ilişki anlamında, aile anlamında, ev yuva anlamında çok güzel haberlerin var. Çok güzel yerlere geleceksin. Ve hayatın çok güzel olacak. Maddi manevi toparlanma süreçlerin çok yakın. Bütün problemlerin çözülecek. Sadece sabır diyor. Bakalım konuşturma kartları bize neler söyleyecek. Aklınızdaki kişi karşınızda olsa size neler söylerdi? Bu arada maddi sıkıntılarınız varsa da dediğim gibi bunlar da toparlanacak. Sadece süreci iyi yönetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım aklımdaki kişi karşımda olsam bana ne söylerdin? Diyor ki düşünemiyorum hiçbir şey, yolumu kaybettim. Bakar mısınız nasıl denk geliyor? Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim. Yani diyor ki yardımına ihtiyacım var. Bakalım bakalım. Ve diyor ki kimseye kolay kolay güvenemiyorum. Yani arkadaşlar aklınızdaki kişilerin biraz sizin desteğinize ve anlayışınıza ihtiyacı var gibi görünüyor. Şayet aranızda problem varsa, ayrılık durumu varsa. Bu da hani sınanan ilişki anlamında. Yani burada da aslında hani ilişkiniz sınanıyor ama bunu güzel, olumlu şekilde değişecek dedim ya. Yani diyor ki partneriniz ya da aklınızdaki kişi bana yardımcı ol, bana destek ol ve birlikte bunların hepsini aşabilelim. Yani evrenin size mesajı bu. Güzel günler çok yakın gibi görünüyor. Mutluluk, bolluk, bereket sizinle olsun. Hoşça kalın.